Oo, torbalara bak. Bize de aldın mı bir şeyler?
Hepsi senin olsun. Bu hariç.
Cidden mi? Havandasın bugün patron.
Plan işliyor ondandır.
Ondan mı yoksa? Şşş.
Yoksa ne?
Yok bir şey. Yani
Şebnem.
Söyle.
plan ne ki? Bilmiyorum, ondan soruyorum. Eyşan'dan öç almak mı yoksa Eyşan'ı geri almak mı?
Şebnem.
Söyle patron.
Kamil abi seni eve bıraksın. Bugünlük sana ihtiyacım yok.
Bir soru soracağım. Ama doğruyu söyleyeceksin.
Sor.
Sen hala unutamadın o kadını değil mi? Bak söz verdin, doğruyu söyleyeceğim.
Gözümün önünden hiç gitmiyor.
Belki karşına daha şahane bir şey çıkar, unutursun onu.
Daha şahane bir şey çıktı zaten.
Cidden mi?
İyi misin sen?
İyi olmamı istiyor musun?
İstiyorum.
O zaman biraz böyle duralım.